Buradan bana olmaz.
Ha böyle siyah yeşil boruyla gelmedi mi depoya kadar su? Abi gelirken o A'dan sapak var ya, yanı sapağı. Sapakta derenin suyu ayrı gelmiyor mu da?
Kurtulduk da Allah'ın izniyle.
Allah bizi dere suyundan kurtardı. Belediyemizin sayesinde. Belediye başkanımızın. Allah razı olsun.
Tepeköy mahallemizin ciddi şekilde bir su sorunu vardı. Bununla ilgili biz 1-2 yıldır bir çalışma yapmıştık. Şimdi köylümüz, mahallelimiz bizden ikinci bir kuyu talebinde bulundu. Şu anda ikinci kuyuyu da açtık. Şu anda pompasını da bağlattık. İnşallah mahallemize en güzel şekilde hizmet vereceğiz. Temiz su içmesini sağlayacağız. Daha önce obuzdan, mobuzdan, pis sulardan su geliyordu. Bunları da temizlemiş olacağız. Aslında öyle bir şey yok. Vatandaş da haklı bir yerde. Su olmadığı için, su sıkıntısı olduğu için böyle bir yola başvurdular. Suyumuz bir an önce yapılsın diye. Şu anda öyle bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum.
Allah'a çok şükür. Hani geçici de olsa bu suyumuz çözüldü, su sorunu. Akarsuya kavuşmak istiyoruz. Temiz akarsu.
Bu su da gelecek.
Belediyemizin sayesinde onun da sözünü aldık Allah'ın izniyle, o suyumuz da akacak.
Yayladan gelecek.
6 yıldan bu yana ilk defa temiz bir su içeceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
En çok bayanlar sevindi. Çünkü her işte bayanlar çeşmeye elini atıyor. Erkeklere su dende deste lazım elini yüzünü yıkamaya.
Çabamız boşa gitmedi.
Çok şükür Allah'ıma. Tabii çalışma olmadan hiç de bir şey olmuyor.
Yıllardan beri bu Tepeköy Mahallesi'nin büyük bir su sorunu vardı. Şükürler olsun ki şu anda suyumuz bir köyün tamamına yetersiz durumda, suyumuz meydana çıktı. Bugün de açılış gibi pompa ile beraber suyu meydana aldık. Sizlere ve bu yardımcı olanlardan Allah razı olsun. Geldi ambargo kalktı diyebilir miyiz? Değil yani, kalktı evvel Allah'ın izniyle, daha sonra diye bir şey kalmadı. Bu suyun en çok gelmesine erkekler değil kadınlar sevinmiştir. Çünkü kadınlar daha çok su sorunu ile evde yemekle ilgilendikleri için, bir de su yok diye tabii erkekler de sevindi ki kadınlar başını mesela beylerine su yok diye sıkıntı yapıp şikayette bulunuyorlardı. Bu sefer erkekler de bir nevi kurtulmuş oldu yani evdeki ailevi su sorunlarından.
Ben içeceğim onu, sen korkma.